Dün AK Parti'de üye katılım heyecanı vardı. Son üç yılda AK Parti İzmir İl Teşkilatı olarak iki yüz otuz yedi bin kişinin üye olduğu söylendi efendim. Ee, AK Parti İl Teşkilatı dün akşam bir üye katılım, sembolik bir üye katılım töreni de düzenlendi. Törende yüz bir yaşındaki en yaşlı üyeye rozet takıldı. AK Parti İl Başkanı Kerem Ali Sürekli, Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ ve AK Parti'ye e, biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etmişti. Daha sonra e, Muharrem İnce'nin e, Millet Partisi'ne geçmişti. Oradan da istifa edip bağımsız kaldı ve AK Parti'ye geçmişti. Mehmet Ali Çelebi'den bahsediyorum. Oldukça da ismi üzerinde tartışmalar yapılıyor biliyorsunuz. seksen sekiz gün sonra ilk defa AK Parti İl Başkanlığı'na gitti. Üye katılım törenine katıldı. Hem Kerem Ali Sürekli hem Hamza Dağ hem Mehmet Ali Çelebi birer konuşma yaptı efendim. Temsili olarak otuz kişiye rozet takıldı. Rozet takılanlar arasında en genç üye ve en yaşlı üye de vardı efendim. Çeşitli sivil toplum örgütleri liderleri de vardı. Dökümcüler Odası Başkanı, beşinci Sanayi Sitesi Başkan Vekili, Ata Sanayi Başkanı, Bergama Kahveciler Odası Başkanı da törende yer almıştı. Rozet töreninde iddialı konuşmalar yapıldı. Hamza Dağ yirmi yılda on beş seçim kazanmanın kolay olmadığını vurguladı. Genel Başkan Yardımcısı ve İzmir Milletvekili. yirmi yılda on beş seçim kazanmış bir parti dünyada marka haline gelmiş bir partidir. Bunu ben genel merkezde fazlasıyla görüyorum. Dünyanın her yerinden siyasi partiler AK Parti genel merkezine gelip yirmi yıl boyunca on beş seçimi kazanan bir siyasi parti nasıl böyle bir başarı elde etti? Bu başarının sebebi nedir? Biz nasıl bir teşkilatız diye inceleme yapıyorlar. Kampanyalarınızı nasıl yapıyorsunuz diye sorular soruyorlar. iki bin yirmi üç seçimlerinde de hedefimizi ortaya koyduk. Birinci parti olarak yine kazanacağız dedi. Kerem Ali Sürekli efendim bir konuşma yaptı. Türkiye çapında çok önemli çalışmalar yapıyor AK Parti dedi. Bize diyorlar ki seçim hazırlıkları başladı mı? Çalışmalar başladı mı? Hayret ediyorum bu sorulara. Ya ben diyorum ki cevaben bizim çalışmalarımız bitti. Biz hazırız. Çünkü bizim biz seçime çalışmaya ne zaman başladık? otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinden hemen sonra. bir Nisan iki bin on dokuzdan beri çalışıyoruz, sahadayız. Hiçbir zaman da sahadan ayrılmadık dedi Kerem Ali Sürekli efendim. İzmir'de birinci parti olacağız dedi. AK Parti İzmir İl Başkanı efendim. En dikkat çekici konuşmalardan bir tanesi partiye yeni katılan Ee, ve biraz önce söylediğim gibi ismi üzerinde oldukça tartışma yapılan Mehmet Ali Çelebi'dendi. Çelebi altılı masayı hedefine koymuştu konuşmasında ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne ağır sözlerle yüklendi. Biz koyu Dersim lobisinin sahte Atatürkçülerinden değiliz dedi efendim. Biz o küre, küreselcilerin sözde Atatürkçülerinden, darbecilerin kukla Atatürkçülerinden değiliz. Bizler devletin milli manevi değerlerine düşman rozet Atatürkçülerinden hiç değiliz. Aramızdaki fark bu. Atatürk ulus devlet demiş, Türk milletini kaldıralım mı diyorlar. Nerede kaldı Atatürk? Atatürk üniter devlet kurdu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde bayrağı kaldırıp özerkiz demediler mi? Bu nasıl Atatürkçülük dedi efendim. Şimdi üye katılım törenindeki hem konuşmaları hem de orada yaşananları izleyelim.
Her bir akı karara seçtik memleketi için, seçtik memleketi için. Alıyor. Bir, beraberiz. seksen altı. Bize kardeş herkes, yakın ve uzak. İzmir on dört Mayıs'ı istiyor. İzmir zaferi istiyor. İzmir diyoruz, programına başlıyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kurtuluş Savaşı'ndan sonraki en ciddi ve çok cepheli bir egemenlik mücadelesi veriyor. Bunu açacak olursak ne demek istiyorum? İlk önce terörle mücadele boyutunu inceleyelim. Değerli dostlar, H D P'nin olduğu bir denklem P K K ile mücadele edebilir mi? H D P'nin olduğu bir denklem bugünkü milli savunma sanayisindeki başarılara imza atabilir mi? H D P'nin olduğu bir denklem, yani il başkanlıklarını dahi P K K'nın askerlik şubesi gibi kullanan H D P'ye bakanlık verdiğimizde Türkiye refaha ulaşabilir mi? Dönelim FETÖ'ye. FETÖ'den dört sene cezaevinde yattım. Ama asla şunu söylemedim. dört sene cezaevinde yattık diye FETÖ P K K devlete çöksün demeyiz biz.
on üç yaşında, on dört yaşında asker olup, pilot olup, öğünü yufka şeker olan bir babanın evladını bu devlet aldı, pilot yaptı. Biz de bu devlete karşı minnet borcumuzu bu saflara katılarak ödemeye çalışıyoruz.
Bize diyorlar ki seçim hazırlıkları başladı mı? Çalışmalar başladı mı? Hayret ediyorum bu sorulara. Ya ben de diyorum ki cevaben bizim çalışmalarımız bitti. Biz hazırız. Çünkü biz seçime, çalışmaya ne zaman başladık? otuz bir Mart iki bin on dokuz seçimlerinden sonra bir Nisan iki bin on dokuzdan beri çalışıyoruz. Sahadayız. Hiçbir zaman sahadan ayrılmadık. Bütün teşkilat kademelerimizle beş yüz otuz bin üç yüz üyemizle hazırız. Hazırız. Ve şimdi sıra geldi sandık güvenliğine. Zaten o konuda da uzun e, yıllardır çalışıyoruz. Son güncellemelerimizi yapıyoruz. Sandıklara her zaman olduğu gibi sahip çıkacağız. Ama bu sefer her sandıkta, her sandıkta görevlerimiz dışında en az ellişer tane müşahidimiz olacak. Herkesin haberi olsun. Ondan sonra da inşallah Gündoğdu Meydanı'nda Sayın Cumhurbaşkanımızın tekrar rekor oyla Cumhurbaşkanı seçimini seçildiğinin kutlamasını yapacağız. Ancak kutlamamızda sadece Cumhurbaşkanımızın rekor bir oyla Cumhurbaşkanı seçilmesini kutlamayacağız. İzmir'de de birinci olmayı kutlayacağız.
Biz on beş Temmuz'dan sonra içimizdeki o hainleri temizleyip bağırsaklarımızı temizledikten sonra devlet olarak, ülke olarak daha bağımsız politikalar yapmaya başladık. Mavi vatan derdindeydik ama adımlarımızı on beş Temmuz'dan sonra attık. Suriye'de terör devleti oluşturmak isteyenlere karşı on beş Temmuz'dan kırk gün sonra yirmi dört Ağustos'ta ilk operasyonu yaptık. Ondan sonra dört tane daha operasyon oldu. Libya aynı şekilde, Karabağ aynı şekilde. Şöyle haritayı bir gözünüzün önüne getirin.
Türkiye haritasını gözünüz önüne getirin herkes bir Türkiye haritası gözünüz önüne getirsin. Ve Türkiye haritasını gözünüz önüne getirdiğinizde bu millet iki yüz yıldır, iki yüz elli yıldır geriye doğru geliyor. Önce Kafkaslardan Anadolu'ya sığındı. Kafkaslardan Balkanlar üzerinden beş milyon insan yola çıktı. bir buçuk milyonu yolda vefat etti. İş üç buçuk milyonu Anadolu'ya geldi. Sonra Balkan Savaşları'nda, Birinci Dünya Savaşı'nda Balkanlardan insanlar Türkiye'ye, Anadolu'ya geldi. Bu topraklara sığındılar. Ve iki yüz elli yıldır geriye doğru giden süreç yaşıyoruz. Ve biz tarihte bugüne kadar iki defa ileriye gittik. Biri Polatlı'ya kadar geriye gelen askerlere karşı vatan koruyanlara yönelik Polatlı'dan sonra Karaburun'a kadar, İzmir'e kadar dokuz Eylül'le, dokuz Eylül'le nihayet bulan süreçte ileriye gittik. Ve aynı zamanda da on beş Temmuz'dan sonra ileriye gittik. Bir çocuğun duygularını istismar ederek ve neredeyse bir haftadır gazete ve televizyon gündemlerinde yer almasını sağlayarak onun psikolojisini etkileme noktasındaki hamleleri bunların ne kadar vicdansız olduğunu, ne kadar ahlaksız olduğunu ve yalana ne kadar başvurduklarını göstermektedir. Karne günü olmayan bir şey üzerine haber üretip olmayan o haber üzerinden üzerine atlayan siyasetçiler sonrasında o olayın kurgu olduğu, düzmece olduğu ortaya çıkmasına rağmen ve ortaya çıktığı herkesçe ortaya konulmasına dile getirilmesine rağmen ve siyaseten de bundan dolayı özür dileyin dememize rağmen özür dilemedikleri gibi ne yazık ki C H P Sözcüsü Faik Öztrak pazartesi yalanla daha devam etti.
Hepimizin.